Herkese merhabalar. Benim adım Yusuf, soyadım Ermez. Ben doğuştan sağırım. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde ve İstanbul Işık Üniversitesi'nde Türk İşaret Dili eğitmeni olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımda tasarımlar yapıyorum, resim yapıyorum. Resim sanatçısıyım, grafik tasarım sanatçısıyım. Eğitim konusuyla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Ben çocukken sağır okullarında okudum. Şimdi bakıyorum sağır okullarında yine aynı problemler var. Bir değişiklik yok. Sağır çocuklarda Türkçe cümlelerde problemler var. Türkçe cümleler oldukça zayıf. Bir gelişim yok. Eski zamanlarda da şu anda da sorunlar devam ediyor. Okullar içerisinde öğretmenlerin hepsi konuşan, sağır öğretmen yok. Bu yüzden mesela bu konuşan öğretmenler işaret dili biliyor olsaydı eskiden veya sağır öğretmenler olsaydı şu an böyle olmayabilirdi. Eskiden de çok az işaret dili bilen öğretmenler vardı. Şu anda da böyle. Çocukların kendini fark etmesi, öğrencilerin kendini keşfetmesi vesaire biraz zor oluyor bu yüzden. Türkçe cümleleri düzeltmek çok zor oluyor. Çünkü tam Türk işaret dilinin grameriyle Türkçenin grameri birbirinden farklı olabiliyor. Ve dolayısıyla Türkçeyi Türk işaret diliyle beraber destekleyerek öğretmek gerekiyor. TİD'in gramerinde çok büyük farklılıklar var Türkçe'ye göre. Bu yüzden bu çok büyük bir problem ve öğrencilerin kafa karışıklığı giderek artıyor. Sağır öğretmenlerin gelmesi sağır okullarına ve eğitimlere devam etmelerini tercih ediyorum. Mesela konuşan öğretmenler de olsun evet ama sağır öğretmenler de olsun. %50 %50 eşitlik olsun, bunu isterim sağır okullarında. Öğrenciler o zaman gerçekten büyük bir başarı elde edecek ve gelişmeleri oldukça fazla olacak. Buna ihtiyacımız var. İş görüşmeleriyle ilgili de bazı şeyler söylemek istiyorum iş konusunda. Sağır toplum mesela iş görüşmesine gidecek olsa, iş görüşmesine alacak olan taraf tarafından bu biraz zorlayıcı görünebiliyor. Çünkü iletişim problemi olacak.
Yazarak anlaşmak, evet gerçekten yazarak anlaşmak isteyen ve bunun için çabalayan insanlar var, sağır arkadaşlarım var. Uğraşıyor, yazışarak anlaşmaya çalışıyor. Fakat mesela diyelim ki görüşmede masada bir şey var, masanın ortasında ve bu iletişimi oldukça etkiliyor. Çünkü arada bir açıklık lazım, kağıdın sürekli gidip geliyor olması gerekiyor. Bu mesela büyük bir iletişim engeli yaratıyor yazışarak anlaştığımız zaman da. Mesela pencereden ışık vurabiliyor. Tercümanla birlikte iletişim olması gerekiyor. Çok sağır var, çok sağır çalışan var ama tercümanla desteklenmesi gerekiyor. Mesela noterde, bankada, adliyede, bunun gibi yerlerde çok farklı sorunlar yaşıyoruz. Biraz da bunlarla ilgili şeyler anlatmak istiyorum. Bir sağır hastaneye gittiğinde aslında gidip gitmemek arasında öncelikli olarak kararsız kalıyor. Çünkü gitsem kiminle iletişim kuracağım, nasıl iletişim kuracağım gibi soru işaretleri yaşıyor. Çok zorlanıyor ama zorlanarak da olsa gidiyor çünkü sağlık. Fakat problemler çok fazla. Çok engelleniyoruz. İletişim engeli zaten en büyük engel. Her şeyde olduğu gibi. Bu en büyük problemimiz. Bazıları gerçekten böyle canını dişine takarak yazışarak anlaşmaya devam etmek istiyorlar. İnatla yazışarak anlaşıyorlar fakat doktorlar bazen bıkıyor. Çünkü yazışarak anlaşmak gerçekten zorlu bir iletişim ve uzun süreli bir iletişim. Yazışarak anlaşabiliyorsun ama gerçekten zaman kaybı çok fazla.
Mesela doktora gidiyoruz, başka bir örnek. Şimdi doktor bakıyor ve biliyor, evet zorlanacağım çünkü karşımda bir sağır var ve biraz böyle bir geçiştirerek doktor gitmek istiyor bazen. Sağırlar da sabretmeye çalışıyor ve olabildiğince daha sakin, daha az soru sorarak bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Mesela tercüman olmadığı için aileden işaret dili bilen konuşan biriyle gitmeye çalışıyor. İletişim kurabilmek için doktorla. Peki bunun için ne yapmak lazım? Yani bunun da bir çözümü olmalı elbette. Tercüman gerçekten şart. Her yerde tercüman şart. İletişimin sağlaması için, desteklemesi için tercüman olması gerekiyor. Tercümanla birlikte bizler derdimizi anlattığımız zaman gerçekten cevabı buluyor olacağız. Mesela bazen tercüman ihtiyacımız olduğu zaman evet, yani bu hizmeti almak zorunda kalıyoruz ve ücret ödeyerek alabiliyoruz tercümanı. Tercümanlık hakkımızdan yararlanıyoruz ama ücret ödeyerek. Mesela ben Türk vatandaşıyım ve aslında devletin bu tercüman ödeneğini vermesi gerekiyor. Nerede eksikler var? Kimin ihtiyacı var? Nerede, ne zaman, ne şekilde bir tercüman desteğine ihtiyaç var? Bunun ödeneğinin devlet tarafından yapılması gerekiyor. Sağırlarla birlikte, yani bu tercümanların sağırlarla birlikte aslında devam edebiliyor olması gerekiyor iletişimi devam ettirmesi için ama ödeneğinin devlet tarafından yapılması gerekiyor. En büyük eksiklik her zaman söylediğim gibi gerçekten tercüman eksikliği. Karşı karşıya geldiğimiz zaman bir iletişim yok, bir iletişim engeli var. İstihdamda sorunlar yaşıyoruz iletişim engelinden ötürü. Gerçekten en büyük, en büyük, en büyük yapılması gereken şey iletişimin desteklenmesi ve tercüman ihtiyacı. İkinci olaraksa sağırların Türkçe bilmediğinden bahsetmiştim. Bunun Türkçenin gelişmesi için bazı sistemler kurmak gerekiyor. Konuşanlar mesela Türkçe biliyorlar. O zaman Türkçe sağır öğrencilere de öğretilmeli, sağırlara da öğretilmeli. Bunun için çalışmak lazım.